Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere karpuzun faydalarını anlatacağım. Bir yaz meyvesi olan karpuz, içerdiği vitaminler sayesinde insan vücudunda çok yararlıdır. Vücudu kansere karşı en fazla koruduğu bilinen maddelerin başında A ve E vitaminleri gelmektedir. Karpuzda bulunan laykopen maddesinin ise kansere karşı koruyuculuğunun A vitamininden 2 kat, E vitamininden 10 kat daha fazladır. Laykopen maddesi antioksidan özelliği sayesinde zararlı toksinlerin sağlıklı doku ve organlara bağlanmasını engeller. Doku ve organlara bağlanarak zararlı maddelere karşı duvar oluşturur. Bu nedenle karpuz, kansere karşı koruma sağlayan en önemli besinlerden biridir. Tadıyla vazgeçilmezler listesine yerini alan karpuzun faydaları şunlardır. İçerdiği likopen sayesinde böbrekleri temizler. Böbrek taşı ve böbrek hasarı oluşumunu engeller. Karpuz erken yaşlanmayı önler. Kan basıncını düzenler. Karpuz kalp krizi, felç gibi rahatsızlıkları önler. Kanseri önler. Özellikle prostat, meme, kolon ve akçiğer kanseri için etkilidir. Diyabeti önler. Su tüketmeyen biriyseniz karpuz tüketerek su kaybınızı önleyebilirsiniz. Çünkü karpuzun %90'ı sudur. Kalbin işleyişini düzenler. Karpuz enerji sağlar. Dayanıklılığı artırır. Göz sağlığını korur. Yaş ile alakalı görme problemlerine karşı etkilidir. Karpuz kataraktı önler. Hazımsızlığı önler. Sık idrara çıkmayı sağlar. Karpuz kırışıklıkları önler. Cildi güzelleştirir. Kuru ciltler için faydalıdır. Cildin güneş ışınlarına karşı güçlü olmasını sağlar. Vücuttaki yağı azaltmaya yardımcı olur. Karpuz kemikleri güçlendirir. Astımı önler. Karpuz uykusuzluk problemini yok eder. Kas ağrılarına iyi gelir. Kan akışını hızlandırır. İltihabı yok eder. Karpuz kilo vermeye yardımcı olur. Ancak aşırı tüketimi aksine kilo almanıza neden olabilir. Çünkü karpuz şeker içermektedir. Karpuz tüketerek zayıflamak için aç karnına karpuz tüketmelisiniz. Karpuz kabızlığı önler. Hafızayı güçlendirir, konsantrasyonu arttırır. Karpuz aşırı terleme problemlerine karşı etkilidir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni bilgiler öğrenmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Daima sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.